Projemize yeni bir sayfa eklemek için bir form yapacağız ve bu form doldurulup gönder butonuna basıldığı anda veri tabanına yeni bir kayıt oluşturulacak. Bunun için örnek dokümanlar içerisindeki sıfır iki veri tabanı kayıt klasöründen yeni sayfa nokta P H P'yi açtım. Yeni sayfa P H P'de ilk olarak sol menüyü düzenlemek istiyorum. Burada normalde içerik bölümünde bulunan menü aslında benim sol menü içerisinde bulunması gerekiyor. Bunu hemen sol menü içerisine alıyorum. Site yönetimi, yeni kullanıcı ekle, logout. Burada site yönetimi yerine yeni sayfa ekle olarak ismi değiştiriyorum ve buraya da yeni sayfa linkini veriyorum. Yeni sayfa linkini verdikten sonra içerik kısmında hemen başlık kısmına yeni sayfa yazıyorum ve alttaki paragrafa geçiyorum. Paragrafta ilk olarak yapacağım şey şu. İlk olarak, e, bir başlık eklemek istiyorum. Daha sonra yanına hemen bir input alanı, yani metin girişi yapılabilecek bir alan olacak. İlki sayfanın ismi olacak. İsim diyorum. İki nokta üste koyup B R etiketi ekliyorum. Ve daha sonrasında alt tarafa geçip alt tarafta da hemen input tagını oluşturuyorum. Input boşluk. Önce type'ını belirliyorum. Type'ı text olacak. Daha sonra boşluk bırakıp ismini belirliyorum. İsmi de isim olacak. Daha sonra input'u bitiriyorum. Bu şekilde isim oluşturdum. Hemen bunu kopyalıyorum. Alt tarafta yapıştırıyorum. Bu sefer sıra, ismi sıra olacak. Daha sonra yine alta iniyorum. Altta bir kez daha yapıştırıyorum. İsim, sıra, görünürlük ya da aktif olup olmayacağını belirleyeceğim bir alan olacak. Aktif alanında şöyle olacak. Input olmayacak bu sefer. Checkbox olacak. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Hemen şu paragrafları düzenleyelim. Input type checkbox, ismi aktif ya da diğer tarafta veri tabanının durum diye geçiyordu. Durum ve value'su yani değeri sıfır. Bu checkbox'ın yanına aktif, daha doğrusu pasif. Daha sonra hemen yanına bir tane daha ekliyorum. Durum değeri bir, bu ise aktif olacak. Şuradaki aktif yazısını silebiliriz. Buna ihtiyacımız yok. Ve son olarak bir paragraf daha oluşturacağım. Hemen şu paragrafları buraya getiriyorum. Bu paragrafta da kullanacağım input farklı. Direkt bir text area kullanacağım. Text area'nın name'i içerik. Ve text area'yı kapatıyorum. Bunları bitirdikten sonra son olarak bir de Input type buton oluşturuyorum. Ya da input type buton değil, direkt submit ve value'su gönder şeklinde olacak. Form alanımı içerisindeki bütün form nesneleri oluşturdum. Ancak bir form alanım henüz yok. Bu yüzden önce bir form alanı oluşturmalıyım. Hemen şu başlıktan sonra bir form alanı oluşturuyorum. Formun type'ı öncelikle, daha doğrusu formun önce bir name'ini belirleyelim. Formun name'i yeni sayfa. Bir yeni sayfa diye bir isim verdim. Type'ı type değil aslında actions kısmında yine aynı sayfaya gelsin istiyorum. Yeni sayfa nokta P H P'ye gelsin, kendini refresh etsin ve metodu da post olsun. Bilgileri girdikten sonra form nesnesinin kapanacağı yeri de belirleyerek formumu bitiriyorum. Artık design kısmıma geçtiğimde burada bir form alanı olduğunu göreceğiz. İsterseniz görsel kısımdan da bu işlemleri yapabilirsiniz. Örneğin ben buradaki text area'yı seçip buradan satır sayısını ona, hatta genişliğini de dört yüze çıkartabilirim. dört yüz biraz fazla oldu. elliye çıkartabilirim. Gibi form alanını bitirdikten sonra bir sonraki videoda bu forma giren bilgilerin kaydedilmesinin nasıl yapıldığından bahsedeceğiz.